Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O uhiye ileyye enne usteme'e neferun minel kur'ânen acabâ. De ki cinlerden bir topluluğun Kur'an'ı dinlediği bana vahyolundu. Onlar şöyle demişlerdir. Biz gerçekten doğru yolu gösteren harikulade bir Kur'an dinledik bundan böyle Rabbimize asla bir şerik tanımayacağız. Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne eş ne de çocuk edilmiştir. Meğer içimizden bir takım cahiller Allah hakkında gerçek olmayan sözler söylüyormuş. Biz de insanları ve cinleri Allah hakkında yalan söylemez sanmışız. Meğer bir takım insanlar cinlerden bazılarına sığınıp böylece onları daha da azgın hale getirmişler.

وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدنا Biz göğe çıkmak istedik. Bir de ne görelim? Orası sert ve kuvvetli bekçiler, şihaplar, alevler, roket gibi mermilerle dolu. <laughs> Önceleri biz göğün bazı yerlerinde oturup dinleme merkezleri edinildi. Ama şimdi kim dinlemeye kalkışırsa derhal kendini gözetleyip izleyen bir alevle karşılaşıyor. <laughs> Doğrusu iyi anlayamadık. Yerde oturanlara fenalık mı irade edildi? Yoksa Rableri onlar hakkında hayır ve hidayet mi diledi? Bilemiyorum. <laughs> Bizden iyi kimseler olduğu gibi iyi olmayanlar da var. Biz türlü türlü yollar tutmuşuz. <laughs> Şunu da anladık ki biz yerde Allah'ın iradesine karşı koyamayacağımız gibi, kaçmaya teşebbüs etmekle de onun elinden yakamızı da kurtaramayız. Biz hidayet rehberini dinleyince onu tasdik ettik. Kim Rabbine iman ederse ne hakkının eksik verilmesinden, ne de gadre uğramaktan asla endişesi kalmaz. Bizden Allah'a itaat edenlerin yanında hak yoldan sapan kafirler de var. Allah'a itaat ve teslimiyet gösterenler, doğru yolu arayanlardır hak yoldan sapanlarsa cehennem odunu olurlar. Allah Teala şöyle buyurur. Eğer insanlar ve cinler Allah'ın yolunda dosdoğru yürüseler Onlara bol yağmur verir, rızıklarını bollaştırır. Bu nimetimiz onları imtihan etmek içindir. Kim Rabbini hatırlamaktan yüz çevirirse Allah onu gitgide artan çetin bir azaba sokar. Şüphesiz ki mescidler Allah'ındır. Öyleyse sakın Allah'tan başka bir Tanrı'ya dua ve ibadet etmeyin. <laughs> ne tuhaftır ki işi tam tersine çevirip Allah'ın has kulu, bir olan Allah'a ibadete kalkınca başına öyle bir düşüştüler ki neredeyse birbirlerini çiğneyeceklerdi. Ben de ki ben yalnız Rabbime yalvarır, ona kulluk ederim. Hiçbir şeyi ona ortak saymam. De ki benim size ne zarar vermeye ve ne de en büyük fayda olan hidayete ulaştırmaya gücü yeter. <laughs> Ki Allah'ın cezasından beni hiç kimse kurtaramaz. Benim onun dışında sığınacak yerim de yoktur. Benim vazifem sadece Allah'ın mesajlarını tebliğ etmektir. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse ona cehennem ateşi vardır. Hem de ebedi kalmak üzere oraya gidecektir. Kendilerine vaat olunan azabı veya kıyamet saatini gördüklerinde kimin yardımcılarının daha zayıf, kimin askerlerinin daha az olduğunu işte o zaman anlayacaklardır. Ey Resulü de ki o sizin tehdit edildiğiniz azap yakın mıdır? Yoksa Rabbim onun için bir süre mi belirler? Kesin bilmiyorum. <laughs> o bütün gaybı bilir. Fakat gayblarına kimseyi vakıf etmez. Ancak bildirmeyi dilediği bir elçiye bildirir. Bu durumda o elçisinin önüne ve arkasına gözetleyiciler yerleştirir. Ta o elçiler Rablerinin mesajlarını, o gözetleyicilerin kendilerine hakkıyla tebliğ ettiklerini kesin olarak bilsinler. Doğrusu Allah kullarının nezdinde ne var ne yoksa her şeyi ilmiyle ihata etmiş, her şeyi bir bir kaydetmiştir. İlla <laughs> men fe innehu min ve min rasa'da. لِيَعْلَمَ أَنَّ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا